Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacak? Analizimizi geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Seyran ve Ferit ilişkisi yavaş yavaş aşka dönüşmüş olsa da Pelin Yusuf'un işbirliği her şeyi bozacak. Seyran Ferit'le Pelin'le alakasını tamamen kesmesini isteyecek. Fakat Ferit gitgeller yaşamaya devam edecek. Diğer yandan Yusuf tamamen Seyran'dan ümidini kesecek. Abidin Suna aşkı İfakat Engin'ine takılacaktır. İfakat Abidin'e Suna'dan uzak durması konusunda uyaracak arkadaşlar. Video tahmin analizimiz bu kadar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.